Rengin Hocam, varis neden olur?
Varis aslında genetik bir hastalıktır. Ancak bu genetik yatkınlık olan bireylerde ekstra faktörler varisin oluşumunu tetikler. Aşırı kilo alımı, gebelik, uzun süre ayakta kalmak varis oluşumunu tetikler. Özellikle iç varis için konuşuyorum. Yüzeysel kılcal varislerle ilgili de travma, bacağın vurmak, çarpmak, işte fazla dar kıyafetler giymek, bacağın cildindeki oluşan travma, morluklar yeni damar oluşumunu tetikler. Bunun dışında da iç varisin bir devamı şeklinde görünen kılcal varisler gene aynı şekilde iç varisin ilerlemesi sonucu oluşabilir. Eğer yüzeysel kılcal varisler varsa dar kıyafetler giymemek yenisinin oluşumunu engelleyebilir. Veya bacak bacak üstüne atmamak, morluk oluşursa hemen o morluğun geçmesini sağlamaya çalışmak yüzeysel varislerin oluşumunu engelleyebilir. Ama yine de genetik yatkınlık varsa eninde sonunda oluşacaktır. İç variste de çok ağır şeyler kaldırmak tetikleyebilir. Çok uzun süre ayakta kalmak iç varis oluşumunu tetikleyebilir. Örneğin berberlerde, öğretmenlerde, uzun süre ayakta kalması gereken meslekleri yapan insanlarda maalesef iç varis daha hızlı gelişmekte. Ama bunun sonuç olarak tedavisi var. Hep söylediğim gibi varis tedavi edilebilir bir genetik hastalıktır.